Merhaba, ben Neslihan Öz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gerçekten iyi misiniz? Bugün kendini olduğun gibi görmek üzerine konuşacağız. Gerçekten görebiliyor musun? Aynaya gittiğinde, karşında gördüğün şeyden hoşnut musun? Birçoğumuz kendimizi olduğumuz halde değil de olmasını istediğimiz halde görürüz. Bazılarımızsa olmasını istemediğimiz haldeymişiz gibi varsayarız. Çünkü hepimizin bir şekilde düşüncelerinde, konuşmalarında ve görselinde filtreler vardır. Mesela bir fotoğraf çekmek istediğinizde siz bir şeye odaklanırsınız ve onun fotoğrafını çekmek istersiniz. Ama çektikten sonra ya bu nereden, bu da varmış, şu da varmış diye fotoğrafın içinde diğer ayrıntıları görürsünüz. Oysa onu çekerken siz hiç görmüyordunuz. Aynı şey hayatın içinde kendimize bakarken de var. Aynada gördüğümüz kendimizi bir kayıtta, mesela ben şu an video çekiyorum. Bu videoyu sonradan baktığımda ya böyle mi konuşmuşum, böyle de konuşulur mu, nasıl görünüyorum? İnanılmaz derecede didiklediğim zamanlar oluyor. Ve kendimi olduğum haliyle görmek bazen gerçekten o kadar kolay değil. Evet, saçlarım bozuk olabiliyor, şey olabiliyor ama buna rağmen ben varım. Olduğum haliyle, her haliyle. İşte kiloluysam kilolu, dağınıksam dağınık, kendim olma hali. Çünkü her insanın olduğu bir hal var. Aynı zamanda zihninde kendisinin olduğu zannettiği bir hal var. Ve başkalarının gördüğü bir hal var. Dolayısıyla başkalarının sizi gördüğü hal, kendinizin olduğunu zannettiğiniz hal, bir de kendinizi olduğunu zannettiğiniz halde dışarıya yansıttığınız hal var. Ne kadar farklı değil mi? Bu hem görselde, hem düşüncede, hem de hissiyatta aynı şekilde sürekli çalışan bir şey, aksam. Başkalarının sizi gördüğü, anladığı, tanımladığı, oturtturduğu bir yer, sizin kendinizi koyduğunuz, tanımladığınız ve oluşturduğunuz bir yer ve sizin dışarıya yansıttığınız hal. Ama neyi sergiliyorsan osun ve sergilediğin şey çok önemli. Kendini nasıl sergiliyorsun? Ha, bu sergilemek dediğimi şu şekilde algılayın. Ben olduğum kişilikte mi hareket ediyorum yoksa karşımdaki insanın istediği şekilde mi? Kendim olmaya ne kadar iznim var mesela? Kendimi olduğum halde görmeye dayanabiliyor muyum? Mesela aynada kendinizi gördünüz ya da fotoğrafını çektiniz. Büyük bir vesikalık şeklinde bir fotoğrafını çekin. Kendinizde neden hoşlanırsınız? Gözlerinizden mi, kaşlarınızdan mı, dudaklarınızdan mı, burnunuzdan mı? Saçlarınız mesela hoşunuza gider mi? Mesela bazıları sürekli saçlarının rengini değiştirir. Kırmızı, sarı, yeşil farklı renk yapanlar da var. Ne oluyor orada? Görülmek istediğin taraf ne? Kendinde hoşlanmadığın şeyler ne? Ya da kendinde hoşlandığın şeyler ne? Ne hoşuna gidiyor, ne hoşuna gitmiyor? Ve bunu dürüstçe, bütün olarak baktığınızda bütünlüğün içerisindeki güzelliği görebiliyor musun? Kendinle barışabiliyor musun? Ya da kendini olduğun gibi kabul etmek dediğimizde Aklına ne geliyor? Ben şöyle şöyle olursam, yani kendim için söylersen yirmi kilo verirsem harika biri olurum. Verebilir miyim? Bilmem. Denerim. Ama kendimi bu halimle sev- sevemezsem şimdiki halim olamam. yirmi kilo verdiğimdeki Neslihan bambaşka biri olacak. Şimdiki Neslihan'sa şu an bazı şeylerin içinden geçen ve bu hali olduğu haliyle yaşayacak olan Neslihan. Dolayısıyla aynadaki bana merhaba deyip onu olduğu gibi kabul etmek de benim işim. Onu kabul edersem o yirmi kiloyu vermiş Neslihan'a dönüşebilirim. Ne diyoruz her seferinde? Önce olanı olduğu gibi kabul etmek. Bütün her şeyden münezzeh tutarak, başkalarının istediği gibi olmadan veya zihnimizde işte şöyle olmalıyım, böyle olmalıyım, bize dayatılan fikirleri ortaya koymadan. Mesela benim zihnimde o yirmi kiloyu vermiş Neslihan niye var? Çünkü zayıf kadınlar güzeldir diye sistemin bana yapıştırdığı bir etiket var. Ben o yüzden belki kendimi olduğumdan daha fazla, daha kilolu, daha şişko, daha çirkin görüyor olabilirim. Çünkü bana diyor ki sistem her şekilde sen yetersizsin, sen bu halinle iyi değilsin, sen bir şeyler yapmalısın. Ya bu bombardıman her yerden geliyor işte sosyal medyadan, televizyondan, gazeteden, her türlü reklamdan. Mesela bize bir kılı, kılıf koyuyorlar ve o kılıfın içinde aslında biz kendimiz olamıyoruz. Bir noktadan sonra o hale de bürünemiyoruz. Mesela şu an çok farklı şekillerde kendini değiştirmeye uğraşan insanlar var ve bunu da yapabiliyorlar çünkü imkanları var. Peki olan şeyden memnun musun? Mesela ameliyat olan bazı insanları görüyoruz. O kadar çok ameliyat oluyor ki bir noktadan sonra his kalmıyor. Bedeninde, yüzünde his kalmıyor. O bedeninde olan her şeyin sana söylediği bir şey var. İşte kırışıklıkların, kiloların, işte iz, yara izlerin, lekelerin aslında hepsi sana seninle ilgili bir sürü şey söylüyor. Mesela gözlerinde bozukluk varsa neyi görmeyi istemiyorsun diye soruyor bütünsel sağlık sisteminde çoğunlukla. Ya da kulaklarında sorun varsa duymak istemediğin şeyler ne? Sağdaysa geçmişle ilgili, soldaysa gelecekle ilgili duymak istediğin şey, duymak istemediğin ne var diye sorabiliriz. Aynı şey bedenimiz için de geçerli. Hani sağ taraf erili, sol taraf dişili temsil ediyor. Aynı şekilde sağ geleceğe, sol geçmişi. Neyi ne şekilde yapıyorsun? Ve e, gerçekten dürüst olarak kabul etmeye hazır bir şekilde bende olan her neyse görmeye, anlamaya ve kabul etmeye hazırım diyerek başlıyoruz aslında. Ha, gördükçe kabul ediyor muyuz? İçine girdikçe, hikayesine öğrendikçe. Çünkü kendimize dahi sakladığımız şeyler var. Kendi kendimizden sakladığımız. İçinde ya öyle mi düşünüyorum dediğim çok şeyle karşılaştığımı hatırlıyorum. Mesela kendimle ilgili ya benim şey, mesela bende olduğunu ama çok kıymetli olduğunu çok sonra öğrendiğim şeyler var. Bir gün e, evdeyim, kapı çalındı, açtım, anket yapan bir kadın. Dedi biz Şeyle ilgili anket yapıyoruz, yardımcı olur musunuz? O gün de rahat bir haldeydim. Tabii buyurun içeri gelin dedim. Kadın içeri girerken durdu, dikkatle yüzüme baktı. Ben niye bakıyor bu falan diye düşündüm. Neyse dedi burnunuz yapma mı? Durdum bir. Yo dedim. Çok iyi bakın o zaman dedi. Şu anda dedi ameliyat olsanız da dedi, en ucuzundan elli bin lira istiyorlar bu burun için. Dedim hiç öyle bir şey düşünmedim. Niye sordunuz? Ben dedi kaç yıldır dedi ameliyat olmak için sıra para biriktiriyorum dedi. Ve dedi sizi görünce dedi çok kıskandım. Onu söylemek istedim. <laughs> Dedim teşekkür ederim ama hani sürekli bende olduğu için sizin baktığınız gözden bakmıyorum ben. Onun için gerçekten çok kıymetliydi ve hayatının ortasında büyük bir sorun halindeydi. Sonrasında onunla konuştuğumuzda işte on sekiz yaşından beri bunu hep sorun olarak yaşadığını, işte burnunun şeklini çok fazla kafasına taktığını, o yüzden hayatında her şeyin yanlış gittiğini, istediği işi alamadığını, görüntüsünün öyle olmadığını düşün. Sadece tek bir şeye takılmış. Oysa bana, ben onun yüzüne baktığımda ilk de onu görmedim. Bana göre karizmatik ve yüzüne çok uyan, simetrisiyle hoş duran, onun, onun ayrıcalığını gösteren bir ifadesi vardı. Ama o bunu görmemek için elinden geleni yapıyordu. Yani bazen yüzümüzdeki bir sivilceye takılıyoruz mesela. Bazen bir şeye takılıyoruz ve kendimizi olduğumuz halde görmüyoruz. Evet, orada bir şey var, onu değiştirebilirsin. Ama onu olduğu haliyle kabul ettiğinde senin için ne anlama geldiğini de çözebilirsin. Orada bir şey var. Sana söylüyor bağıra bağıra. Zaten bu, bunu çözdüğünüzde, bu hikayeyi çözdüğünüzde, kendinizle ilgili bir şeyleri öğrenmeye başladığınızda her şey kendiliğinden çözülmeye başlıyor. Mesela e, burun aslında babayı temsil eder bu arada. Onu da küçücük bir anekdot olarak söyleyeyim. E, ve şey hani burnuyla sorun yaşayan çoğu insanın babayla ilgili sorunları olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü e, orada kabul edemediği, reddettiği veya gerçekten nefes alamadığı şeyler olduğunda burun nefesi temsil eder ve dengeyi sağlayan bir organdı. Buradaki bakış açısı ve ihtiyacı olan şeyi alamadığının en net göstergesi halinde karşımıza çıkabilir. Bu da hikayelerden biri. Unutmayın, burada anlatılan her şey yüzde yüz doğru diye bir şey yok. Seçeneklerden biri, anlatılardan biri. Sizin için nasıl? Sizin hayatınızda nasıl? Sizde etkisi nasıl? Siz aynada kendinizi olduğu haliyle görebilenlerden misiniz? Ya da nelere takılıyorsunuz? Bir bakın bakalım. Bir de bu açıdan bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.